Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Yeniden bir Gmod videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yine efsanevi bir kapışmayla karşınızda olacağım. Bugünkü efsanevi kapışma işte burada gördüğünüz TV Man'ler, kameramenler, Skibidi Tuvalet ordusu vs ben. Bugün bunların karşısında durabilirim. Ama bu arada arkadaşlar bir sonraki Gmod videosu için size mükemmel bir sürpriz hazırladım. Sürpriz dediğin şey gerçi gizli olur, bu sürpriz falan değil. Mükemmel bir içerik düşündüm dersem daha güzel olur arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Şimdi bu videonun yorumlarına hemen videoyu durdurup bir like atıp ondan sonra da istediği kapışmayı yazan herkesin kapışmasını bir sonraki videoda yapacağım arkadaşlar. Ama kesinlikle iki tane yorum yazmak yok. Herkes bir yorum yazacak ve kapıştırması istediği karakteri yazacak. Ondan sonra da kim kazanır? Mesela şöyle diyeceksiniz. İşte Hulk vs Sonic yazacaksınız. Altına da kazanan Hulk, işte kazanan Sonic. Tahmininizi de yazacaksınız arkadaşlar. Bakalım kimler ne kadar güzel kapışmalar bulacaklar ve kim kapışmaların sonucunu doğru bilecek. Bir sonraki videonun Gmod videosunun içeriği bu olacak arkadaşlar. Ama arkadaşlar sadece bir gün vaktiniz var. Bugün akşama kadar yaptığınız yorumları alacağım. Çünkü bir sonraki gün bunun videosunu çekeceğim ve çok uzun süreceği için sadece bugün akşama kadar yapacağınız yorumları alacağım. Yani bugün 29 Haziran Perşembe, bugün akşama kadar herkes birer adet kapışma ve kimin kazanacağına karşı tahminlerini yazsınlar. Bugünkü içeriğimiz ne? Şimdi videoda öğrenecekler.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmak tamamen ücretsiz ha. Videonun altındaki abone ol butonuna tıklayıp sen de şimdi kanalımıza abone olabilirsin. Hadi bakalım videoya geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, yeni bir Gmod kapışmasına hoş geldiniz. Bugün süper bir kapışma yapacağız ama şöyle bir kapışma yapacağız. Yani süper bir kapışma dediğim buradaki karakterler birbirleriyle kapışmayacaklar. Bugün şunu yapıyoruz. Biliyorsunuz bizim bir tane yok eden silahımız var. Arkadaşlar şu silahı bilmeyen yoktur galiba. Bakın tarıyorum. Bu silah efsane arkadaşlar. Sıktığında ortalığı tarumar ediyor. Ama tabii bu silahın bile öldüremediği karakterler var. Örneğin işte ne bileyim, bunu Sonic'e sıkarsanız ölmez. Bakın bu Sonic'i öldüremiyor. İşte ne bileyim Zengin Guli'yi, Pastuli'yi, Avculi'yi, bilmem şuradaki karakterlerin hiçbirini öldüremiyor. Bak bıyıkların ikincisini düşürdü. Karguli bıyıklı kalk lan terbiyesiz. <laughs> Beni yalancı çıkarma. İşte ne bileyim şu Hulk'u hiç denemedim. Bakalım bunu öldürebilecek mi? Mesela bu Hulk'u bile öldüremiyor. Şimdi buradakileri öldüremiyor ama bu karakterlerin acaba hangisi şu an elimde gördüğünüz silaha dayanabilecek? Bugün kapışmamız bu arkadaşlar. Yani şu an buradaki Skibidi tuvaletlerin ordusunun tamamı, ki burada farklı karakterler de var artık arkadaşlar. Başka indirdiğim karakterler de oldu. Ve TV Man'leri de kattım buraya. TV Man'ler ve kameramanlar da beraber arkadaşlar. Buradakilerin tamamından hangisi bu silaha dayanabilecek? Öncelikle basit bir silahla size bu adamların güçlerini bir göstereyim. Evet arkadaşlar, hemen şimdi kapışmaya başlıyorum. Silahlar vs Skibidi tuvalet ve kameramanlar ordusuyla başlıyoruz. Şimdi ilk olarak arkadaşlar şöyle elime renkli renkli farklı farklı silahlar alacağım ve bu silahlarla, yani önce basit silahlarla buradaki karakterlerin hepsini tarayacağım.
Eğer ki bu silahlara dayanabilirseler bir sonraki en güçlü silaha geçmeye hak kazanacaklar. Şimdi şöyle Skibidi'den mi başlasam yoksa kameramanlardan mı? Bir kameramanlardan <laughs> başlayalım. Bu arada şurada Skibidi pervane falan da var. Şimdi kameramanlardan başlıyorum. Önce şu minik kameraman bence bu silaha dayanamaz. Yuh, dayandı. Oğlum nasıl dayanıyor lan? Adama hiçbir şey olmuyor. Bu dayanır mı? Başka bir silah deneyeyim. Şöyle ateşli bir silah alsak. Abi hiçbir şey olmuyor lan bunlara. Şöyle bir tane efsanevi AKM alsak. Oğlum ölsene. Allah Allah, bu ne oğlum? Tuvalete binmiş kameraman, çok efsane. Abi bu da dayanıyor. Şu ufaklık ne yapar? Tövbe tövbe, bir dakika, bunlar fena değilmiş. Şöyle başka bir silah. Buna da dayanıyor. Oğlum daha güçlü bir silah mı bulsam? Şununla tarayalım dur. Oy. Bu iyiymiş. Arkadaşlar bunlar bayağı güçlü silahlar ama. Abi hiçbir şey olmuyor lan bunlara. Tövbe tövbe, dur bakalım. Şunu deneyelim. Arkadaşlar fena değiller. Yani büyük ihtimal bir sonraki silaha geçmeye hak kazanacaklar. Şu an öyle gidiyor. Yani şu an taradığım kim varsa ölmeden dayanabiliyor. Abi bu ne? Abi iyiler iyi. Kötü değiller valla. İyiymiş yani. Bunların dayanabildiğine göre arkadaşlar bundan sonra büyükler de dayanır. Öyleyse küçük tuvaletlere bakalım. Onlar bu silahlara dayanabilecek mi? Kameramanlar ordusu fena gitmedi. Bakalım tuvaletçikler ne yapacak? Şöyle efsane bir AKM'm var. Bu da dayanıyor. Tamam. Şimdi şöyle bir füze aldım. Bakalım füzeye dayanabilecekler mi? Abi bayağı füzeye falan dayanıyorlar lan. Oo bir dakika, böyle giderse bunlar arkadaşlar. Abi bunlar büyük silaha dayanır mı acaba? O çok güçlü silaha dayanabilirler mi? Şu an çok merak ediyorum. Abi füzeye dayanıyor lan adamlar. Tövbe tövbe. Bir dakika ya. Abi şu ufaklık ölür bak şimdi. Bu füzeye dayanamaz. Yok canım. Abo abi. Bir dakika, işler değişebilir arka. Abi kaç tane atarsam atayım lan. Oğlum bu füzeye nasıl dayanıyorlar? Tamam buldum arkadaşlar. Minigun. Bu minigun'a hiçbiri dayanamaz. Yuh dayanıyorlar lan.
Oğlum minigana bile dayanıyorlar lan. Oğlum biriniz ölün. Ölmüyorlar. Abi minigun'un bile mermisi bitti. Allah iyiliğinizi versin lan. Şunlar füzeye dayanabilir mi? Şu dayanır mı? Ya bu? Abi fena değiller ya. Allah Allah. Ne yapsak? Ne denesek? Başka bir silah daha denesem? Şimdi arkadaşlar diğer silah, yani şu silah. Şimdi bu silah arkadaşlar efsanevi bir silah. Bu sıktığında paramparça eder bunları diye korkuyorum. O yüzden bununla başlamak istemiyorum ama yani bunları bir test edip ondan sonra bu silaha geçeceğim. Şu ana kadar sıktığım silahların hepsine dayandılar. Bir iki daha silah deneyeyim. Buna başlayalım. Şimdi efsanevi bir RPG'm var arkadaşlar. Füzeyi görüyorsunuz, manyak ilerliyor. Şimdi şu bunları öldürür mü? Hop. Bir tane yedi, olmadı. İkinciyi yedi, olmadı. Abi dur, nereye gittin? <laughs> İzle arkadaşlar, nereye? Bakın şuraya atıp diğerini vuracağım. Hop. Uy. <laughs> Bir dakika. Şurada bir tane TV Man'e atalım. Hop. Uy. Abi vurdum ama hiçbir işe yaramadı. Abi çok iyi dayanıklılar. Arkadaşlar büyük ihtimal hepsi diğer silaha geçmeye hak kazanacak. Şu miniye vuralım. Bu da dayandı. Abi şurada bir böcek var. Dur şu. Şu ölür abi. Bu füzeye bu dayanamaz. Yaşıyor mu? Yaşıyor lan. Oğlum bu ne lan? Abi hepsi dayanıyor. Büyüklere gitmek istemiyorum zaten. Zaten büyükler dayanık. Bu ne lan? Lan burada ne işin var? Yerine gitsene. Aa bu öldü. O ne? Oğlum vurdukça başka yerde doğuyor. Neyse arkadaşlar şu an gördüğüm kadarıyla yani tüm silahlara dayanıyorlar. Bir saat gitti lan silah. Şöyle 5 tane şuna sıksam. Şöyle birkaç tane sıkayım ya. Bir tane değil 2. Hadi 3. 5 tane sıkayım bakayım. 4. Bir tane daha. Tamam bakalım. Evet. Arkadaşlar şimdi dayanıksız olmadıklarını gördük. Yani hepsi neredeyse ne füze olsun ne diğerleri olsun. Yani normal silahlara da taramalılara da dayanabildiklerini şu ana kadar gördüm. Ne atarsam ölmüyorlar arkadaşlar bunlar. Şimdi asıl vs başlıyor. Şimdi asıl vs bu arkadaşlar. Şu elimdeki silaha acaba dayanabilen çıkacak mı? Şimdi normalde diğer taraf kolaydı. Diğer silahlar kolaydı. Onlar standart güçleri olan silahtı. Bu efsanevi güçlendirilmiş bir silah. Şimdi asıl vs başlıyor. Şimdi bakalım bu taraftan herhangi biri bu silaha dayanırsa çok güçlü demektir. Hemen başlıyorum abi. İlk şundan başlıyorum.
Tek yedi. Evet, tek yedi arkadaşlar. Buna geçiyoruz. Hop. Abi tek. Bunlar çok güçsüz kalacaklar bu silah karşısında. Hop. Uf abi 3'te 3 tek yediler şu an. Uy bu patladı mı? <laughs> Ne oldu ne oğlum? Adam yamuldu. Oğlum ekran bozuldu. Terbiyesiz dur lan. Bu da gitti. Tamam. Şuna bakalım. Bu arada ekranı bozdu adam. Oğlum ekranı niye bozuyorsun? Bu da git. Bu gitmiyor. Arkadaşlar şu kamera dayanıyor ama saçma sapan bir şekilde dayanıyor. Kamera diye mi dayanıyor? Ne olduğunu bilmiyorum ama şu kamera dayandı. Tamam. Bu da öldü. Uy bu uçtu. Bu pert oldu. Bu abi bu TV Man belki dayanabilir çünkü bunun gücünü bilmiyorum. Hop. Oğlum dom dom yes yes diye öldü lan. Bakalım şu kameramana pert yamuldu. Abi büyüklere geliyoruz. Şimdi işler değişebilir. Bundan sonrakilerin dayanma ihtimali var. Şöyle bir tane atıyorum. Abi tek yiyor. İkinciyi vurmuyorum. Tek. Tek yedi. Hoparlör. Hadi dostum. Bir güç. Lan yok oldun <laughs> terbiyesiz, güç dedim lan. Örümcekçik yaparsın bak. Abi artık korkuyorum. Hiçbiri dayanamayacak diye korkuyorum. Uuu tek de ölmedi. Bir. Lan iki de öldü ya. Tek yemedi arkadaşlar. Kırmızı hoparlör man adam efsane güçlü demek ki. Tek yemedi. TV Man. Bir de ölmedi. Bu da iki de öldü. Arkadaşlar büyükler iki taneye dayanıyor. Küçüklerin hepsi tekte gidiyor. Oğlum dikkatli düş. <laughs> Adama çarpacaksın lan. Hemen büyüklerin diğerine geçtim. 1. 1'e dayandı. 2. Bu da 2'de öldü. Son kameraman arkadaşlar. Bakalım bu dayanabilecek mi? Yani şu ana kadar 2 taneden fazla dayanan olmadı. <laughs> Hepsi yerlere yıkılıyor şu an. Sonuncu kameraman bu. Bu da dayanamazsa geçeceğim skibidi tuvaletlere. 1'e dayandı. 2'ye de dayandı. Ne olur? Ya. Arkadaşlar bu arada bakın bunlar dayanmıyor ya. Şuraya bakın. Ne biri ne ikisi. Hello Neighbor'ların karakterleri olsun. Şurada karakterler olsun abi. Canını okuyorum yine de arkadaşlar ölmüyorlar. Yani işte şu Sonic'ler olsun, şu Hulk'lar olsun, şuradaki Sonic olsun. Hello Neighbor 2'nin karakterleri aşırı güçlü. Yani bir saat tarıyorum yine de ölmüyorlar. İnanılmaz güçlüler arkadaşlar. Yani o yüzden bunların hepsi büyük ihtimal Skibidilerin kameramanlarını yenerdi. Şimdi geldik tuvaletlere. Şöyle hızlıca gidelim. Hop. Tamam. Şimdi hemen başlıyoruz arkadaşlar. İlki pervane Skibidi. Bakalım dayanabilecek mi? Tek yedi arkadaşlar. İlk tuvaletimiz. Abi 7 bir de uçuyor. <laughs> Nereye uçuyorsun dostum? Kon kon hadi. Ya bilmiyorum, yorumlara yazın arkadaşlar. Bunlardan dayanan çıkar mı bilmiyorum ama bence dayanamayacaklar galiba. Oo tek yedi. Buna geçiyoruz. Abi bu da tek yedi. Yani bunların hepsi çok güçsüz arkadaşlar.
Birazcık zor. Sanki 2. Ya sanki 2 bu. Dur bakalım. Kötü. Abi ışınlanarak patladı. O nasıl bir skibidi tuvalet lan? Ünlü skibidi tuvaletimiz de gitti. Bu patladı. Bu da patladı. Bu da gitti. Abi yok. Arkadaşlar ölmeyen yok. Yani kötü gidiyor. Yani siz yorumlara yazın arkadaşlar. Bir sonraki VS'leri yorumlara yazın. Bir sonraki videoda dediğim gibi hepinizin yorumlarındaki VS'leri yapmaya çalışacağım. Kaç saat sürecek bir dahaki video merak <laughs> ediyorum. Bu da gitti. Abi biriniz dayanın ya. Hadi halka kafa. Hadi dostum. Bir tane dayandı. İki tane dayandı. Hadi be. Üçte öldü ama öyle böyle ölmedi. Abi gökyüzüne saldı kendini resmen. Dostum. Gökyüzünde niye ölüyorsun? Yaşlı dedi ya. Atasım yok ama bir tane sıkayım dur. Tek yedi yaşlı. Örümcek sen güçlü bir şeye benziyorsun. En az 3 dayanırsın. Hadi 1. 1'e dayandı. 2. Abi 2'den fazla dayanan yok. 1. Oha bu tek mi yedi? Oğlum aygır gibisin, nasıl tek yiyorsun lan? Sakallı. Şşt, kaç yiyeceksin? Sakallı tek yedi arkadaşlar. Füze bu patlıyor. Buna uzak duralım. Tövbe öyle böyle patlamadı. Nasıl patlama lan? Bir de tek yedi bu arada arkadaşlar. Örümcek. O da tek yedi. Hırsız. 1. 2. 2 de öldü örümcek. Hırsız da 2'de öldü arkadaşlar. Evet en güçlü iki tanesi bunlar. İlk şunu atalım arkadaşlar. Bu tek yiyecek mi bakalım. Bir kere yedi. 2. Oğlum 3 kafalsın. Bari 3 tane de öl ya. 1, 2. Evet arkadaşlar. Şu an gördüğüm kadarıyla arkadaşlar tamamı öldü. Yani bu silaha dayanabilen hiçbir tane ne kameraman, ne TV man, ne skibidi tuvalet, işte ne olursa olsun hepsi bu silahta öldü. Diğer silahlara dayanabiliyorlar ancak böyle efsanevi admin silahlara dayanamıyorlar. Tabi şurada karakterlere bakarsanız bunlar bildiğin ölümsüz. Yani inanılmaz güçlüler. Buradaki karakterlere bakın, tarıyorum resmen. Hiçbir şey olmuyor. Yani bırakın vurmayı, resmen tarıyorum. Yine de hiçbir şey olmuyor. Neyse arkadaşlar, bu videoda şunu öğrendik. Kameramanlar ve TV manler ayrıca Skibidi Tuvalet'in de ordusunun hiçbiri efsanevi silahlara dayanamıyorsa hiçbiri şuradaki karakterlerden güçlü değildir. Ama yine de siz yorumlara yazmayı unutmayın. Dediğim gibi bir sonraki Gmod videosunun kapışmalarını tamamen siz belirliyorsunuz. Bu videoya güzel bir like atıp kanala abone olup ondan sonra da yorumlara istediği VS'yi yazan herkesin VS'sini bir sonraki videoda yorumlarınızı göstererek yapacağım. Bu videonun da bu şekilde sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz diyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Seviliyorsunuz. Bay bay.